Dostlarım selamlar. Bugün televizyon tarihinin en çok tartışılan finallerinden birine sahip olan Lost dizisinin gizemli sonunu konuşacağız. Herkes öldü mü sorusu dizinin 2010'da bitmesinden bu yana milyonlarca hayranın kafasını karıştırmaya devam ediyor. Bu videoda bu soruya kesin ve net bir cevap vereceğim. Ayrıca diziye dair havada kalmış tüm sorulara, teorilere, özel bilgilere de detaylıca yer veriyor olacağım. Detaylı, dolu dolu bir Lost videosu sizinle olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle en önemli soruyu hemen cevaplamak istiyorum. Herkes öldü mü? Hayır, Lost'ta herkes baştan sona ölü değildi. Adada yaşananlar gerçekti. Karakterler gerçekten hayattaydı. Uçak kazası gerçekti. Adadaki olaylar gerçekten yaşandı. Peki o zaman neden bu kadar karışıklık var? Gelin adım adım açıklayalım. Önce temel bilgiler ve giriş. 22 Eylül 2004'te Sydney'den Los Angeles'a giden 815 sefer sayılı Oceanic uçağı Pasifik Okyanusu üzerinde gizemli bir ada yakınlarında parçalanarak düşer. Uçağın orta kısmı sahile, kuyruk kısmı denize, ön kısım ise ormanın derinliklerine düşer. Peki ya sonra? İlk sezon karakterlerin adada hayatta kalma mücadelesini ve birbirlerini tanımalarını konu alır. Bir istasyonun varlığından haberdar olurlar, diğerlerinin varlığı ortaya çıkar, Walt kaçırılır. İkinci sezonda kapağın altındaki ambar yani istasyon keşfedilir. Desmond Hume'la tanışırız. Ana Lucia, Mr. Eko ve diğer kuyruk kısmı hayatta kalanları da hikayeye dahil olur. Henry Gale yani Benjamin Linus da yakalanır. Üçüncü sezon diğerlerinin kampında geçen bölümler. Jack, Kate ve Sawyer'ın esareti, Juliet Burke'ün hikayeye katılması, Charlie'nin kahramanca ölümü ve We Have to Go Back yani geri dönmeliyiz flash forward sahnesi. Dördüncü sezonda ise adadan kurtulan 6 kişi Jack, Kate, Hurley, Sayid, Sun ve Aaron. Charles Widmore'un gönderdiği kargo gemisi, Daniel Faraday ve zaman fiziği, adanın hareket etmesi. 5. sezonda adada kalanların zamanda sıçraması, 1970'lerde Dharma inisiyatifine katılım, olayın yani o The Incident'ın yaşanması, Jacob'ın ölümü. Ve final sezonu, Duman canavarının gerçek planı, Jacob'ın yerine geçecek kişinin seçimi, Flash Sideways denilen ve herkesin kafasını karıştıran unsur ve final. Sezonlar kısaca bu şekilde ilerlemişti. Ama final bölümünün detaylı açıklamasına geçecek olursam, son sezonda gördüğümüz Flash Sideways sahneleri başlangıçta alternatif bir zaman çizgisi gibi görünüyordu. Sanki Juliet'in hidrojen bombasını patlatması işe yaramış ve uçak hiç düşmemiş gibiydi. Ancak gerçek çok daha derindi. Bu sahneler aslında karakterlerin ölümden sonraki ara durumunu yani bir tür araf veya bekleme odasını gösteriyordu. Peki bu Flash Sideways kavramı nedir? En çok kafayı karıştıran burası.
815 sefer sayılı uçağın adaya düşmediği bir gerçeklikte geçiyor gibi görünen bu sahnelerde karakterler Los Angeles'ta bambaşka hayatlar yaşıyorlar. Jack'in oğlu var, Sawyer polis, Hurley şanslı bir milyoner ama bir şeyler eksik. Herkes sanki bir şey arıyormuş gibi huzursuz. Sezon finalinde Christian Shephard'ın Jack'e açıkladığı üzere bu yan gerçeklik aslında karakterlerin yarattığı ruhani bir buluşma noktası. Adada geçirdikleri deneyim hayatlarının en önemli dönemi olduğu için ölümden sonra birbirlerini bulmak ve birlikte ilerlemek için bu alanı yaratmışlar. Mesela karakterlerin araf hayatları ve anlamları da şöyle. Jack Shephard'ın oğlu David'le olan ilişkisi aslında kendi babasıyla yaşadığı sorunları çözme ihtiyacını yansıtıyor. Bu Jack'in kendini affetme sürecinin bir parçası. Kate karakteri hala kaçak ama bu sefer masum birini kurtarmaya çalışıyor. Adadaki kaçma temasını sürdürüyor ama artık başkalarına yardım ederek. Sawyer polis olması ironik bir dönüşüm. Hayatı boyunca kanundan kaçan adam şimdi adaleti temsil ediyor ama hala intikam peşinde ta ki Juliet'i bulana kadar. John ise tekerlekli sandalyede ama Jack'le olan ilişkisi sayesinde iyileşme umudu var. Adada bulduğu inancı bu kez tıp ve bilim yoluyla arıyor. Hurley zengin ve şanslı. Ada öncesi en büyük korkusunun tam tersi ama gerçek mutluluğu ancak Libby'yi hatırladığında buluyor. Hatırlatma anları da Araf'taki sürecin sonrasına açılan kapıyı aralıyor. Her karakter adadaki hayatını hatırladığı özel bir an yaşıyor. Mesela Jack babasının tabutuna dokunduğunda, Kate Claire'in doğumuna yardım ettiğinde, Sawyer Juliet'le hastanede karşılaştığında, Locke Jack ameliyat ettikten sonra ayaklarını hissettiğinde, Desmond bu iki gerçeklik arasında bilinçli hareket edebilen tek kişi. Bu anlar karakterlerin uyanma ve gerçeği kabul etme süreçlerini temsil ediyor. Herkes kendi zamanında ölmüş. Bazıları adada, bazıları yıllar sonra ama hepsi bu arafta buluşuyorlar. Kilisedeki o sahne. Kilisedeki sahnede Christian Shephard ve Jack'in konuşması aslında her şeyi açıklıyor. Babası Jack'e diyor ki, herkes ölür evlat. Bazıları senden önce, bazıları senden çok sonra. Bakın bu cümle çok kritik. Çünkü ister adada, ister adadan kurtularak da olsa hepsi bir şekilde öldüler. Kimi doğal şekilde yaşlanarak öldü, kimi de bizlerin adada şahit olduğu o anlarda öldü. Finalde kilise tüm inançları temsil eden sembollerle dolu. Karakterler birbirlerini hatırlayıp kabul ettikten sonra Christian Shephard kapıyı açıyor ve beyaz bir ışık içeri doluyor. Bu onların bir sonraki aşamaya, artık bu her neyse, geçmeye hazır olduklarını gösteriyor. Flash Sideways'in güzelliği, ölümün son olmadığı ve en önemli bağların devam ettiği mesajında yatıyor. Kimse yalnız ölmez diyor Jack ve Araf tam da bunu kanıtlıyor. En önemli insanlarla birlikte hazır olduklarında ilerlemek için.
Yani kimi adada, kimi kurtulunca öldü ama esas olan ölümleri sonrasında herkesin birlikte olduğu bir araf bize izletildi. Zamanın anlamının olmadığı ve artık ileriye geçilebilecek o aşama anlatıldı. Dizinin yapımcılarından Damon Lindelof ve Carlton Cuse'un resmi açıklamaları ise şöyle. Ada bir çeşit cehennem değildi. Ada gerçek bir yerdi. Mistik özellikleri olan ama fiziksel olarak var olan bir yer. Karakterler uçak kazasında da ölmediler. Bu teori de tamamen yanlış. Pilot bölümden itibaren herkes hayattaydı. Bir diğer söyledikleri şey ise şöyle. Her şey gerçekten yaşandı. Adadaki tüm maceralar, ilişkiler, kayıplar gerçekti. Ve tabii ki Flash Sideways. Flash Sideways'te tek ölüm sonrası alan sadece 6. sezondaki yan gerçeklik ölümle ilgiliydi. Kilise herkesin ilerlemeye hazır olduğu andı. Budist ve diğer dinlerdeki reenkarnasyonun Nirvana'ya benzer bir konsept düşündük dediler. Yahu iyi güzel de peki Lost dizisi neden bu kadar yanlış anlaşıldı? İlk olarak kanalın da suçu var. ABC final sonrası görüntüleri koyduktan sonra işler karıştı. ABC kanalı finalden hemen sonra izleyicilerin sakinleşmesi için Oceanic 815'in o enkazının boş görüntülerini yayınladı. Bu görüntüler hikayenin parçası değildi ama birçok izleyici bunları herkes baştan ölüydü şeklinde yorumladı. Sayabileceğim ikinci nedense şöyle, karmaşık anlatım teknikleri. Bakın ilk 3 sezonda flashbackler var, yani geçmişe dönüş görüyoruz. Sonra 3. sezon finali ve 4. sezonda flash forward yani geleceğe sıçramayı görüyoruz. 5. sezonda zaman yolculuğu görüyoruz. 6. sezonda ise az önce bahsetmiş olduğum flash sideways yani yan gerçeklikleri görüyoruz. Bu kadar farklı anlatım teknikleri izleyicileri doğal olarak şaşırttı ve bunalttı. Ve tabii ki dizinin ana çekirdeğiyle ilgili karışıklıklar da var. Bunlardan bir tanesi de metafizik ve bilim kurgu karışımı olacaktır. Şöyle düşünebiliriz. Lost hem bilim kurgu yani zaman yolculuğu, o elektromanyetizma hem de metafizik, ruhlar, ölüm sonrası yaşam ögelerini içeriyordu. Bu karışım neyin gerçek, neyin sembolik olduğu konusunda da kafa karışıklığı yarattı. Peki adanın gerçek doğası neydi? Ada neydi gerçekten? Fiziksel özellikler elektromanyetik enerji kaynağıydı, egzotik madde deposuydu, uzay zaman anomalilerin yaşandığı bir yerdi ve kendini gizleyebilme yeteneği vardı. Mistik özellikleri ise yaşam, ölüm, yeniden doğumun kaynağıydı, ışık yani o insanlığın özüydü, iyi ve kötü arasındaki dengenin korunduğu yerdi. Bunu ilk bölümlerde o tavla taşlarıyla bile bize gösterdiler ve dünyanın manevi merkeziydi. Ve diziyi daha iyi algılayabilmek adına dizinin gerçek mesajlarını da aktarmak isterim. Bana kalırsa ilk mesaj Live Together, Die Alone yani birlikte yaşa ve yalnız öl felsefesiydi. Jack'in ilk sezondan itibaren söylediği bu söz dizinin ana teması. İnsanlar birbirine ihtiyaç duyarlar, Bağlantılar da hayatın anlamıdır. En çok üzerinde durmamız gereken ikinci madde ise kader ve özgür iradenin zıtlaşması, çarpışmasıydı. Bu kavramı biraz açmam gerekirse Man of Science, Man of Faith, yani bilim adamı, inanç adamı çatışması. Jack ve Locke'un temsil ettiği bu iki görüş sonunda dengeye ulaştılar. Dizi bize hem kaderimizin hem de seçimlerimizin önemli olduğunu gösterdi. Bir diğer madde bağışlama ve kurtuluş. Hemen her karakter geçmişinde büyük hatalar yaptılar. Ada onlara kendilerini affetme ve başkalarını bağışlama şansı verdi. Benjamin Linus'ın dönüşümü bunun en güzel örneğidir diyebiliriz. Bir sonraki madde ise ebeveyn ve çocuk ilişkileri. Neredeyse tüm karakterlerin aileleriyle sorunları var. Mesela Jack'le babası, Kate ve annesi, Locke ve babası, Ben ve babası Roger, Jin ve babası, aslında üvey babası. Ada bu yaraların da iyileşmesi için bir fırsat sundu. Ve yine az önceki maddeye bir ekleme daha yapmam gerekiyor şu an aklıma geldiği için. Bu bilim ve inanç dengesiyle ilgili. Lost, bilim ve inancın birbirini dışlamadığını, aksine tamamladığını gösteren bir diziye dönüştü. Bu Daniel Faraday'in hem bilim adamı hem de değişkenler teorisiyle kadere meydan okumasıyla aslında tamamlanan bir nokta. O nedenle sonlara doğru bu birleşim, bu denge daha net bir şekilde kuruldu. Birkaç tane de sıkça sorulan ve ne olduğunun bilinmediği, çok fazla kafa karıştıran noktaya değinmek istiyorum. Bu sorularla da devam edelim. Mesela sayılar 4, 8, 15, 16, 23, 42 neydi? Jacob'ın aday listesindeki numaralardı. Her sayı bir adaya karşılık geliyordu. Valenzetti denkleminin çekirdeğiydi. İnsanlığın sonunu öngören matematiksel formüldü. Bu duman canavarı nasıl oluştu? Bir diğer soru da bu olsun. Jacob'ın kardeşi adanın kalbindeki ışığa girince dönüştüğü unsur artık adadan ayrılamayan bir varlık haline geldi. İnsanların görünümünü alabilme yeteneği kazandı. Tek amacı adadan kaçmak ve dünyayı kendi görüşüne göre şekillendirmekti. Peki adada hamile kadınlar neden ölüyorlardı? 1970'teki o olay dediğimiz unsur, bunun sonrasında yaşanan elektromanyetik radyasyon. Adanın yaşam enerjisi paradoksal olarak gebeliği tehdit ediyordu ve Juliet de aslına bakarsanız bu sorunu çözmek için getirilmişti. Şimdi de diziye dair sık sık kullanılan ve ortaya konulan teorilerden ve bu teorilerin neden yanlış olduklarından bahsetmek istiyorum. Çoğunu eminim sizler de duymuşsunuzdur. Teori 1. Herkes uçak kazasında öldü. Neden yanlış? Dizinin yapımcıları, yaratıcıları defalarca bunun yanlış olduğunu söyledi. Ayrıca flash forward'larda karakterlerin ada dışındaki hayatlarını da zaten bizlere net şekilde defalarca gösterdiler. Yani bu teori yanlış. Teori 2. Ada cehenneme benzeyen bir arınma yeri. Yanlış bir teori de bu. Ada fiziksel olarak vardı. Widmore, Dharma İnisiyatifi gibi dış güçler adaya gelebildiler. Yani karakterler adadan ayrılıp geri dönebildi. O yüzden cehenneme benzeyen bir arınma yeri gibi bir teori de yanlış. Bir diğer teori, her şey Hurley'nin hayal gücü. Bu da tabii ki yanlış. Hurley'nin bilmediği birçok detay ve karakter geçmişi vardı. Ayrıca Hurley akıl hastanesindeyken bile adanın etkileri devam ediyordu. Final hakkında yapacağım yorumlamalar da olacak. Bunlardan ilk yapacağım yorumlama dini spiritüel açıdan.
Kilise sahnesi, farklı dinlerden sembollerin bulunması, ışığa doğru ilerleme. Bunlar ölüm sonrası yaşantıya dini bir bakış açısı sunuyor. İkinci yapacağım yorumlama ise psikolojik açıdan. Flash Sideways karakterlerin bilinçaltlarının yarattığı bir alan. Yani ölümü kabullenme süreciydi. Ve bir sonraki yapacağım yorumlama ise felsefi varoluşsal olarak olacak. Hayatın anlamı, insan ilişkilerinin önemi, şimdinin değeri üzerine bir meditasyon. Dizinin tartışmalı finali sonrasında sorulan, çok fazla sorulan, sıkça sorulan sorular da var. Bunlardan da bahsedelim. Mesela bir tanesi şöyle. Ajira uçağı güvenli bir şekilde ulaştı mı? Dizi bunu net göstermese de Hurley ve Ben'in diyaloglarından, ki diyalog şöyleydi: "You were a great number two" anlaşıldığı kadarıyla zaten başarıyla kaçtıklarını görüyoruz ve Hurley de Ben'i yardımcısı olarak seçmiş. Bir diğer soru ise şöyle, Hurley adayı nasıl yönetti? Hurley muhtemelen Jacob'tan çok daha farklı, daha açık ve şefkatli bir lider oldu. Ben'in yardımıyla adayı daha iyi bir yer haline getirdi. Bir diğer soru, neden bazı karakterler kilisede yoktu? Bu tabii ki dizinin kadrosundaki ekonomik unsurlarla da alakalı olmakla beraber dizi açısından şöyle cevap verebilirim. Michael adada zaten fısıltı olarak kaldı. Walt henüz hazır değildi. Mr. Eko, Ana Lucia gibi karakterlerse kendi yollarından gittiler. Eloise Hawking karakteri Flash Sideways'te her şeyi biliyor muydu? Bence cevap evet. O da ölmüştü ama oğlu Daniel'ı kaybetmek istemediği için ilerlemeye hazır değildi. Lost izleyenlere ve izleyeceklere de tavsiyelerim var. Eğer bu videodan sonra Lost izlemek isterseniz ilk izleyiş için sabırlı olun, cevaplar zamanla gelecek. Karakterlere odaklanın, onların hikayesi en önemli husus. Yani her detayı çözmeye çalışmayın. Tekrar izleyecek olanlar için, ki ben de bunlardan bir tanesiyim, ara ara tekrar diziyi izliyorum. Flash Sideways sahnelerini ölüm sonrası olarak izlemeniz gerekiyor. Jacob ve kardeşinin etkilerini arayabilirsiniz. Karakter gelişimlerine odaklanmakta diziyi izlerken gerçekten emin olun büyük keyif veriyor. Ve ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Lost, herkes öldü mü sorusundan çok daha derin bir dizi. Bu soru aslında dizinin yarattığı etkinin, insanların hala bunun hakkında konuşmasının da bir kanıtı. Ve dizinin bize öğrettiği çok değerli şeyler de var. Hayat bir yolculuk, varış noktası değil. İnsan bağlantıları hayatın anlamı. Geçmişimiz bizi tanımlıyor ama mahkum etmiyor. Herkesin bir kurtuluş şansı var. Ve birlikte yaşıyoruz ama sonunda herkes kendi yolculuğunu tek başına tamamlıyor. Ve final sahnesi de bize şunu söylüyor. Ölüm son değil, sadece başka bir başlangıç. Hayatta kurduğumuz bağlar o kadar güçlü ki ölümden sonra bile bizi bir araya getirebilir. Ve en önemlisi şimdi yaşadığımız an. Geçmiş ve gelecekten daha önemli. Jack'in gözlerinin kapanması ve dizinin başladığı gibi bitmesi mükemmel bir döngü yaratıyor. Ama bu döngü ölümün değil, yaşamın ve yeniden doğuşun döngüsü. Umarım yapmış olduğum bu analiz Lost'un finalini ve herkes öldü mü sorusunu net bir şekilde açıklamıştır. Unutmayın, adadaki her şey gerçekti. Karakterler gerçekten yaşadı, sevdi, acı çekti ve büyüdü. Ve sonunda hepsi kendi zamanlarında öldükten sonra birbirlerini buldular ve birlikte ilerlediler.
Lost sadece bir televizyon dizisi değil. Hayat, ölüm, aşk ve insan doğası üzerine harika bir yolculuktu. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin Lost finali hakkındaki düşüncelerinizi ve diziye dair düşüncelerinizi de merak ediyorum. Başka dizi teorilerini açıklamamı ister misiniz? Yorumlara mutlaka ekleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Desmond'ın da dediği gibi see you in another life, brothers and sisters.